Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle burada şeyler var. Hmm, cezalar var. Burada yazdığım bir şeyler var. Yapamazsam yüzüme bir çizgi. Ama yapmam lazım. Yüzümde çizgi olmasını istemiyorum. Şimdi şunu seçtim. Bakalım ne çıkacak. İki ayağınla birlikte topa arkadaşlar topa şöyle vuracağım. Şöyle vuracağım. Bir de minyatür kalemiz var arkadaşlar şurada. İki ayağımla birlikte bu topa vuracağım. Bu arada çekiliş var zaten. Bu topu hediye ediyorum. Arkadaşlar. Tertemiz. Ben alayım şunu. Arkadaşlar. Şimdi birinci görev başarıyla tamamlandı. Çizgiden kurtuldum. Yani iki olarak şunu seçiyorum. Arkadaşlar. En istemediğim şeylerden biri arkadaşlar ya. Koridora çıkacağım. Ve oradan gördüğünüz gördüğünüz bu minyatür kaleye gol atacağım. Of, şimdiden yoruldum. Bu görevi yapamam büyük ihtimalle. Bu görevi yapmayayım. Direkt bir çizik atayım. Olmaz öyle dedim ya. Bu işi nasıl yapsak? Hmm. Yapacağım. Yapacağım. İzleyin. Hadi be. Lan nasıl? Arkadaşlar şimdi bu sonuncu yapamazsam kaza geliyorum dedi. Ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Videoyu böyle devam ettim. Oh oh oh. Şimdi bunu seçtim.
Tüm cezaları yapacağım. Onu şu cezayı çekeceğim. Sonra da bu cezaların hepsini aynı anda hiç durmadan yapacağım. Ee, bunu saymıyoruz. Açıyorum. Gözüm kapalı olacak. Topu. Ben daha topu kontrol edemem öyle ya. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar, annemin başörtüsünü aldım inşallah. Yanağımdan dolayı kirlenmez. Dur ya. Önce bir şey topu koyayım yerine. Arkadaşlar bu kaç yapın? on. on mu? Top nerede? Önce bir topa bakayım. Ha. Oldu mu? Arkadaşlar ilkten başardık. Başardık. Başardık herhalde. Bilmiyorum ama. Şimdi tüm cezaları aynı anda yapacağım. Nasıl yapacağım ya? Ondan sonra şurada bir çizik atarım şöyle. Arkadaşlar çok zor olacak. Arkadaşlar şimdi hepsini yapmaya çalışacağız. Hangisi sırayla, nasıl, hangi sırayla olsun? Önce topa aynı anda şöyle vuruyordum ya, zıplayıp vuruyordum ya. Önce onu yapalım, sonra göz kapalı, ondan sonra koridordan. Zor olacak. Arkadaşlar at, atamadım. Bence bu olmadı ya. Arkadaşlar bir tanesi olmadığı için yarım çizik atıyorum. Hayır. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olun, like atın. Şunu da çıkarak ya. Bıktım. Arkadaşlar öyle bir yoruldum ki. Anam. Oley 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 oley. Türkiye. Arkadaşlar Türkiye'yi Türkiye'yi seviyorsanız yorumlara yazın, abone olun, like atın. Böyle de devam edelim. Ee, cezalar, kötü cezalar. Arkadaşlar gelin de beraber yıkayak yüzümü ya.
Bir de su şimdi soğuktur. İki ceza birden olacak. Çok kötü olacak arkadaşlar. Çok kötü olacak. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bir de su şimdi çok feci soğuktur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi su suyun soğukluğunu kötü olacak. İki ceza birden. Bir saniye soğuk. Geçti geçmesine de çok feci soğuk. Oha, öyle bir soğuktu ki. Çok kötüydü. Arkadaşlar minyatür kalemi, topumuz. Bu, bunların emektarı bunlar ya. Videonun emektarı. Bir iki de şut çekeyim ya. Bir de bir. Arkadaşlar bu ceza feci ceza oldu. Hepsi çok feci soğuktu. Hala soğuklu hissedebiliyorum. Hem de yüzüme iki şey attım. Çizik. Anam çok kötüydü. Yardım edin. Nasıl yani? Arkadaşlar yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz abone olun, like atın. Ama ben bazılarınızı anlamıyorum. İzliyorsunuz, abone olup like atmıyorsunuz. Niye niye? Söyleyin. Allah Allah. Söyleyin. Niye? Yorumlara yazın onu. Ne olur ya. Yazın ne olur. Ne olur. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzun bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu sebeple yüzümüze çizik attık. Görevleri yerine getirdik. Ondan sonra da bay bay dedik. Merhaba dedik. Şimdi de gitme zamanı. Fiyasko yapıyorum galiba. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu arada Ankara'da kum fırtınası oldu bugün. Ee, öğle saatlerinde Yozgat'a da ge- gelir demişlerdi ama Yozgat'ta görünmüyordu kum fırtınası. O yüzden kendinize iyi bakın. Ankara'da kum fırtınasına yakalananlara Allah iyilik versin diyorum ve sözü tekrar merkeze bağlıyoruz. Merkez. Görüşürüz arkadaşlar. Bu sebeple çok eğlendik. Görüşürüz.